Şurası x olsun. Bunların her biri x olacaktır. Dikdörtgen, burası da x. Benzerliği görüyorsunuz. Dikdörtgen olduğu için paralel. X bölü üç x, yani benzerlik oranım bir bölü üç. Peki alan oranım ne? bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz. Dolayısıyla alan A D E P ise tamamı dokuz P. Dolayısıyla şuraya bakın bu yamuğa sekiz P kalıyor. Bunu da bölüştürelim. Köşegenini çiziyorum. Dikdörtgeni iki eş alana ayırıyor. Yani tabanlar eşit. Bakın D tepesine göre tabanlar eşit. Bu alan bu alana eşit. E, bu alan bu alana eşit. E, bunun da bakın tabanı aynı, yüksekliği de aynı. Şurası yükseklik. Dolayısıyla dört eş alan oldu. Ne kalmıştı? sekiz P kalmıştı. Demek ki her biri ikişer P. İstenen oranı yazalım. Alan A B C hepsi dokuz P. Bölü alan D F K dikdörtgen dört P. P'ler gider. İstenen alan dokuz bölü dört. B C dört K, A D eşit dört K. Bakın x bölü on altıdan gidebiliriz. Bunu içeren bir benzerliğe ihtiyacımız var. Bunun için şimdi burada bir üçgen var ama burada üçgen yok. O yüzden şunu uzatarak üçgen elde edeceğiz. A D'yi uzatıyorum aynı doğrultuda. B'yi de uzatıyorum. Önce yeşille işaretlediğim kelebeğe bakalım. Bakın şuralar eşit. Demek ki burada oluşan üçgenler aynı açının karşısında kenarları eşit olduğu için eş üçgenler. Yani burası dört K ise burası da şuraya P diyorum. D P uzunluğu da dört K. Şimdi diğer kelebeğe bakalım. X'i içeren kelebek. Evet, kelebeği gördük. Kelebekteki oran bakın üç K'nın sekiz K'ya oranı. üç bölü sekiz oranı var. üç bölü sekiz oranı X bölü on altıya eşit. sekizin iki katı on altı, üçün iki katı X altı. doksan derecede kenar ortaya eğilmiş muhteşem üçlü, burası da eşit. Alan B E D'yi yazalım. on beş çarpı yirmi bölü iki. yirmiyi ikiye böldüm. on, on beş çarpı on, yüz elli birim kare. Tabanlar eşit olduğu için yetmiş beş yetmiş beş bölüştürelim. on beş yirmi yirmi beş üçgeni. Dolayısıyla buralar yirmi beş bölü iki, yetmiş beş birim karelik alanın tabanını yirmi beş bölü iki, yüksekliğini x alabilirim. Dolayısıyla yirmi beş bölü iki çarpı x bölü iki eşittir yetmiş beş. yetmiş beş ile yirmi beşi sadeleştiriyorum. üç kaldı. Bölü ikilerle de üçü çarparsam x on iki. A K E otuz altı, eğer ben A B K'yı da bulursam A E B üçgeni dikdörtgen alanının yarısı olduğu için dikdörtgen alanını da bulabilirim. Yani benim B K'nın K E'ye olan oranını bulmam lazım. A D'yi devam ettirelim. B E'yi de devam ettirelim. D E E C eşit olduğu için eş üçgenler elde ettik. Buralara x diyorum. Burası iki x, burası da iki x. İşaretlediğim kelebeğe dikkat. X'in dört x'e oranı var. O halde burası P ise buranın tamamı dört P. İlk bahsettiğimiz kelebeğe dikkat. Eş üçgenler vardı. Dolayısıyla burası buraya eşit. beş P'yi ikiye bölmemiz gerekiyor. Karışıklık olmaması için iki katını alalım. Burası sekiz P, burası da iki P olsun. Toplam on P oldu. Şurası K olsun. Burası yarısı beş P. B E de beş P olacak. Dolayısıyla buraya üç P kaldı. İstediğimiz oranı bulduk. iki P, üç P, üç P, otuz altı birim kare, P on iki, iki P yirmi dört. Dolayısıyla alan A B E yirmi dört otuz altıda altmış. İstenilen alan bunun iki katı olacağı için iki çarpı altmış, yüz yirmi birim kare. Bu açı nokta doksan, çizgi, ters açılar çizgi doksan, nokta paralellik var. Çizgi ise burası da çizgi olacak. K F E C paralel. Biliyorum ki B C yirmi, on iki, yirmi, üç, dört, beş üçgeninin dört katı. Dolayısıyla şurası da on altı. Yani noktanın karşısı üçün katı, çizginin karşısı dördün katı. Şimdi D F C üçgenine bakalım. Çizginin karşısı bakın on beş. Yani dördün katıydı. O halde on beşi dörde bölüyorum. Demek ki dördün on beş bölü dört katı, yani üç dört beş üçgeninin on beş bölü dört katı. Noktanın karşısı üçün katıydı. O zaman üçün on beş bölü dört katı olacak. Yani şurası kırk beş bölü dört. yirmiden kırk beş bölü dördü çıkaralım. dört kere yirmi seksen, kırk beş çıkartırsak otuz beş bölü dört bulduk burayı. doksanın karşısı beşin katı olacak. Yani otuz beş bölü dördü ben beşe bölersem üç dört beş üçgenin yedi bölü dört katı olduğunu görüyoruz. X de bakın çizginin karşısında, yani dördün karşısında. O halde X yedi bölü dördün dört katı. dörtler giderse X yedi.
D C'yi aynı doğrultuda uzatıyorum. E'den bu uzattığım doğru parçasına dikiniyorum. Burası da K olsun. on iki, burası da on iki, karşılıklı kenarlar eşit. beş, on iki, on üç üçgeni, burası da eşit. on üç. Nokta doksan, çizgi, doksana tamamlarsam burası nokta doksan, şu açı, çizgi. Ve doksanın karşısı on üç olduğu için bunlar eş üçgenler. Noktanın karşısı beş, burada da noktanın karşısı beş. Yani burası da beş, on iki, on üç. Şu beşi atarsak buraya yedi kalır. C K E üçgeninde Pisagor uygularsak x kare, beşin karesi yirmi beş, yedinin karesi kırk dokuz, yetmiş dört, o halde x kök yetmiş dört.